Günaydın. Bu sabah erkenden yürüyüşe çıktık. Çok güzel kuşlar var. Hasat edilen fıstık tarlasının üzerinde kümeler halinde uçuyorlar ama onları görüntüleyebilsem keşke. Çok zor. Yaklaşınca kaçarlar diye düşünüyorum. Yine de almaya çalışacağım. Toplu olarak konuyorlar. İri kuşlar bunlar. Ondan sonra birden havalanıyorlar. İnanılmaz bir görüntü. Şu an ışık da ters, aksi gibi. Bakalım o kuşları sizlere gösterebilecek miyim? Nasıl güzel kuşlar bunlar. Böyle. Çok uzak olduğum için ne olduklarını, ne tür bir kuş olduklarını seçemiyorum. Bakın. Hep birlikte havalandılar. Şimdi bize doğru geliyorlar. Maalesef ters ışıktayız. Şimdi de suya doğru gittiler. Umarım dönerek tekrar bu tarafa gelirler. Bunlar da serçeler. Benim çocuklar. Evet, kuşların gösterisi sona erdi. Şöyle yola doğru çıkalım. Tarlanın bitiminde hayıtlar var. Bugün gökyüzü de masmavi.
Eflatun hayıtlar mis gibi kokuyorlar. Evet, kuşlar gitti. Acaba bizden mi kaçtılar? Devam edelim bakalım neler göreceğiz. Çok güzel böğürtlenler vardı. Yol kenarlarında böğürtlenler. Meyve vermişler. Onları göstereyim. Arada bir hayvan var ama nedir bilemiyorum. Yılan olabilir. Kaplumbağa olabilir. Yine bir kuş sürüsü. Bu kez kayalara doğru uçtular. Fazla sıcak bastırmadan geriye dönmemiz lazım. Sabah erken saatlerde serin olsa da öğleye doğru çok sıcak oluyor yine. Ve inanılır gibi değil. Yani bu mevsimde, bu ayda bu kadar sıcak. Böğürtlenler bayağı iştah açıcı ama o kadar tozlular ki. Çünkü buradan artık daha fazla araç geçiyor. Sadece görüntüsüyle yetineceğiz. Tadına bakamıyorum. Şurada çok güzel meyveler vermişler. Işığı kaçırdığım anda görüntü yakalayamıyorum tabii ki. Şöyle şu yolda biraz yürüyelim. Boş tarlalarda epeyce koşuşturdular. İyi oldu. Şurada da güzel kuş sesleri var ama kuşları görmek mümkün değil. Biraz dinleyelim kuş sesi. İyi geliyor.
Dağların silüetleri güzelce seçiliyor. Demek ki nem oranı o kadar yüksek değil bugün. Şöyle uzaktan çam topluluğu da güzel görünüyor. Bunlar da ben durunca duruyorlar. Oysa yürümeleri lazım. Burası gölge bir yer. Azıcık dinlenmek istedim. Şöyle kuş sesine doğru yaklaşalım. Umarım çekimlere yansır bu kuş sesi. Çok güzel ötüyor sabah sabah. Burası portakal bahçesinin bitimi. Evet. Bu sabah böyle bir yürüyüş oldu. Ben burada sonlandırayım videoyu. Ve dönüşe geçelim. Bakın burada da beyaz bir hayıt var. Burada iki tür hayıt görüyorum. Bir eflatun çiçekleri olan, bir de böyle açık renkli beyaza yakın çiçekleri olan. Ama ben hayıtların yapraklarını çok seviyorum. Evet, sizlere hoşça kalın diyorum. Sevgiler, selamlar gönderiyorum. Umarım dönüşümüzde sorun yaşamayız. Çünkü bunlar çok irileştiler. Bazen heyecana kapılıp serbest kalmak istiyorlar. Ana yola çıkınca biliyorsunuz. Gezdirme iplerini bağlıyorum. Ama ikisini birden yönetmem çok çok zor. Korkarak gidiyorum eve. Kazasız belasız evimize varmayı diliyorum. Hoşça kalın.